Teknik ekipten önce bu okulda biz 5 tane beden eğitimi öğretmeniyiz.
Tamamdır.
Her türlü başarı kesinlikle ekip çalışmasıyla geliyor.
Şimdi bir antrenman yaptık.
Ekip çalışmasının meyveleri de şu anda geldiğimiz noktalar.
Yarından size haberleşiriz, tamam.
Ama biz voleybolda Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenimiz Yener Baştürk'le birlikte çalışıyoruz. Yener hocam takımın antrenmanlarıyla daha sık ilgileniyor. Benim kulüp çalışmalarım bu sene takıma çok ilgi gösteremedim kulüp çalışmalarım sebebiyle. Ama Yener hocamla birlikte bu işi götürüyoruz. Şimdi ilk maç gibi olmayacaktır. Çünkü ilk maçta grubumuzdan iki takım çıktığı için daha çok böyle bir prestij maçıydı. Herkes daha rahattı. Stresi az bir maçtı. Çünkü kaybeden de çıkıyordu, kazanan da çıkıyordu. Çocuklar da rahattı, biz de rahattık. Ama şimdi bu maç böyle değil. Final grubu ve bu final grubunda 3 tane iyi takım var. Bir tanesi Spor Lisesi, bir tanesi geçen yıl 3-0 yenmiş olduğumuz Sahil Ticaret Meslek Lisesi, bir tanesi de biziz. 3 rakip. Ve biz bu rakiplerin ilkiyle oynuyoruz. Ve bu final grubunda en dezavantajlı fikstür de biziz. Çünkü biz şimdi Cuma günü Spor Lisesi ile oynayacağız. Araya Cumartesi Pazar girecek. Aynı gün Ticaret Lisesi bizi izleyebilecek ve Cumartesi Pazar için teknik taktik çalışma şansı olacak. Pazartesi günü Ticaret Lisesi ile biz oynayacağız. Ve en son çarşamba günü bu maçların skoruna göre artık Ticaret Lisesi ile Spor Lisesi oynayacak. Tabii ben her zaman sporda şuna inanırım. Hiçbir zaman bu işleri başkasına bırakmaya gerek yok. Kendi işimizi kendimizin halletmesi lazım. Biz iki maçı da kazanmak için çıkacağız. Sporcularımızın ve Yener Hocam'la birlikte çalışmamızın sonucunda daha profesyonel saha içerisinde davranışlar, daha profesyonel oyun anlayışları ortaya çıktı. İkinci yılımızda daha farklı oldu. Biz bu yıla geldik. Bu yılda da, geçtiğimiz yıllarda da çalışmalarımız inanın kolay değil yani. Teknik heyetimizde yani Yener Hocam'la birlikte ancak salon saatlerini 7.30'dan 8'den sonra bulabiliyoruz. Ancak 9, 11 o saatlerde gidebiliyoruz. Bizim için sorun olduğu kadar bizim sporcularımız için de çok büyük bir sorun bu. Çünkü bizim okulumuz sabah 8'de başlıyor, akşam 5'te bitiyor. Çocuğun akşam vaktinde kendine ayıracağı hiçbir vakit yok. Bizim için de aynı şey geçerli. Salon saatleri ama büyük bir özveriyle, özellikle Yener Hocam'ın büyük özverileriyle takımımızı teknik heyet olarak buralara getirdik.
Futbol takımımız ikincisi oldu. Masa tenisi takımımız ikincisi oldu. İşte futsal takımımız devam ediyor. Geçen güreşçilerimiz aynı hakeza. Bizim derdimiz, bizim çabamız Turgutlu ilçesinde çocuklarımıza spor yaptırabilmek. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz de, kaymakamımız da, okul maçlarımızda dahil olmak üzere hepsini mesela geçen yarı finale gittiğimizde kaymakamımız bizi yanına davet etti, çağırdı, teşekkür etti. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz bütün maçlarımızı, final maçları dahil olmak üzere yakından takip ediyor. Maç sonrası arıyor, soruyor. Okul müdürümüz geçen Manisa'ya final maçımızın ilk ayağına geldi. Yani voleybola ilgi Seramiksan'ın başlattığı Kıvılcım'la beraber okullar düzeyinde de gerçekten ateşlendi. Gerçekten düzgün işler olmaya başladı. Gerçekten ilgi alaka artmaya başladı. Ama yeterli mi? Tabii bunlar güzel tarafları. Hep ilgilenen alakayla beğenilen tarafları. Ama benim antrenör olarak, beden eğitimi öğretmeni olarak, ki buna bütün arkadaşlarımın katılacağını düşünüyorum. Spor tesislerimiz yeterli değil. Ama burada Yener hocamın da söylemek istedikleri varsa, onun da konuşması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Çünkü o da bizimle kaç yıldır bizimle birlikte bu vakti geçiriyor.
Sonraki maçtan sonra.
Ona da bir sonraki maçta konuşmak istiyormuş madem.
Salihli maçından sonra.
Ben ona da nezdinizde çocuklara da, bizim yanımızda olan herkese de, bu okulda çalışan tüm öğretmenlerimize de, beden eğitimi öğretmenlerimize de, <clears throat> benden başka 4 beden eğitimi öğretmenimize de, din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenimiz Mehmet Alak'a da maçlarımızı kaçırmayarak, İngilizce öğretmenimiz Hasan Şeker'e de, Seramiksan altyapıda çalıştığımız yardımcı antrenörümüz Murat Benekli'ye de, beden eğitimi öğretmenlerimiz Erkan Küçükkozak, Çetin Dere, Mehmet Emre, Bilen Hocaoğlu, Tuncay Şen'e de ve bizim kulüp başkanı gibi gördüğümüz Fuzuli hocamıza da biz buradan, bunu kaç kişi paylaşır bilmiyorum ki siz okunan bir artık site olmaya başladınız.
Salihli maçından sonra. Selamünaleyküm. Bıyıksız, hoş geldin.
Ben sürekli kendi Face'imde de paylaşıyorum. Öğrencilerimizi de yönlendiriyoruz ki gerçekten çok keyif alıyorum sizin haberlerinizi izlerken. Sizin sayenizde onlara da çok teşekkür etmek istiyorum.